Ses deneme 1 2, ses deneme 1 2 3. Kandemir. Olmak ya da olmamak. Kandemir, sen Hamlet'sin, ben amcanım. Sen Bobby'sin, ben Ceyar'ım. Sen Macbeth'sin, ben cadılarım. Sen Adnan Bey'sin, ben Behlül. Aa, ben acaba sana şarkı mı yapsam Kandemir? Baksana ne kadar tatlı söylüyorum. He, şarkı yazayım <laughs> değil mi ben sana? Ya Kandemir, ben böyle Hayaticiğin peşine düştüm de hiç seninle ilgilenmiyorum zannediyorsun. Ama hayır. Hayati hala altınların peşinde. Haberin olsun. <laughs> Ya sana kart yazdım olmadı. Açlık grevi yaptım tutmadı. Daha başka şeyler yaptım. Hiçbiri işlemiyor. Sen o altınları elbet bana vereceksin Kandemir. O altınları gelip senden alacağım Kandemir. Hı.
Hayati ne yapıyorsun orada? İçeri gelsene.
Ya ne yapacağız şeyde Cemile?
Çocuk.
Ya çocuk mocuk yapmakla olup bitseydi o iş hemen yapardım olup biterdi Cemile ama olmuyor işte yani. Ya Cemileciğim şu Hayaticiğin peşini bıraksan sen de artık o artık kaplumbağa gibi yavaş yavaş ilerliyor. Kendi içine kapandı yavrucak.
Hayati, bak bu maşuk olayını affettim ve ilişkimize yeni bir boyut kazandırmaya karar verdim ve kadınlığıma format attım.
Format mı ne formatı ya Cemile saçmalama Allah aşkına. Ne kadar format atarsan at kasa aynı kasa. Hem bizim ilişkimize kontrol alt del bile yapsan olmuyor işte bizde.
Hayati neden böyle yapıyorsun? Bak benim kadınlık gururum sen böyle yaptıkça yerlerde sürünüyor. Hadi ne yapıyorsun? Gel buraya.
Cemileciğim, bence sen git Haydar Dümen'e yaz. O da sana beyaz saçlarıyla böyle cevap versin. Gitti. <laughs>
Ben gidiyorum Hayati. Sakın da peşimden gelme. Kızlara gidiyorum.
Ya Kandemir acaba sana nasıl bir beste yapsam ben? Acaba ya çünkü yani senin çocukların kadar en az ben de beste <laughs> yapabilirim yani. <laughs> Hem benimki öyle 25-30 milyon değil, tam 50 milyon falan tıklanır. Kandemir. Kandemir. Evet Kandemir. Tatlışko Hayati olarak sana bir şarkı yazacağım. Ama önemli olan şarkının giriş kısmının bulunması. Girişini, şarkının girişini nasıl şey yapsak?
İlham, İlham, İlham gel. Gel İlham, gel. Evde Cemile yok, 5 metrekare boş alan varken gel İlham.
Baba ne yapıyorsun Allah aşkına gene ya?
Ya çocuğum, canım çocuğum, Kandemir amcana şarkı yazıyorum.
İstiyorsan ben de yardım edebilirim yani. Beatbox yapabiliyorum ben.
Ne yaparsın?
Beatbox, beatbox.
Yap bakayım.
Böyle devam ediyor.
He, ağzınla bir onu yapamıyordun zaten. O eksikliği tamamladın. Bence git kendine bir tane akürü bul, yetenekli köpeklerle elemelere katılırsın. Haydi canım, haydi Allah Allah.
Ya ha baba ha. Ya hem sen ne anlarsın beatbox'tan ya?
Ya haydi yürü ya, Allah Allah. Şimdi Kandemir, Kandemir.
Ne oluyor bu evde Hayati? Kalk bana kahve yap.
Aa Cemile, ne oluyor sana böyle ya? He?
Hayati çok konuşma. Vallahi senin o sarı bıyıklarını çımtık çımtık yolarım.
Cemile ne oldu sana acaba ya? He, ne yaptılar sana Kandemirler'de? Şişt, gel bakayım. Sen hohla bakayım bir, üfle bakayım bana. Abu bu ne içirttiler sana Cemile ya?
<laughs> Kafam güzel Hayati, sahne.
Ay kafası güzelmiş. Kafanın şekli o şişeler bittikten sonra değişmiyor Cemile, haberin olsun.
Hayati, o çizikli pijamalara rağmen çocuk yap.
Hayır Cemile, çok başım ağrıyor. Cemile git başımdan, ben sana göre değilim.
Hayati! O çizgili pijamalarına rağmen bu çocuk olacak.
Cemileciğim yapma, o kürek gibi ellerinle bana mı saldıracaksın sanki sen? Cemile hayır yapma.
Yapacağız bu çocuğu.
Cemileciğim, alkol bütün kötülüklerin anası. Sen şimdi neyin anası olacaksın? Senden deniz anası bile olmaz Cemile. Yapma Cemile.
Hayati, Hayati.
Kandemir diye bir ses mi duydum ben? Gayipten Kandemir diye bir ses duydum sanki.
Saniye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?